That's why we never advise you to bring the phones and use them here at the break. At the breaks. Huh? Can you, can you tell me why we shouldn't? It's fantastic. Uh, yeah, you wrote the introduction paragraph just so well. In three weeks, yeah, you know, since we started that, uh, I am really honored. Here, will you? No. No. But this guy, I really.
Tuğba Hocam dedi ki ya Melih dedi bu kadar projeleri yapıyorsun ancak dedi bunların çalınma riski olduğu için bunları dedi sınai mülkiyet hakları kapsamında patentle, faydalı modelle, tasarım tesciliyle koruyalım dedi. Buradan aslında tam olarak patentle ilgili sürecim başladı.
We started that. Uh, I am really honored
Şu anda on beş tane patent başvuru, faydalı model tescil başvurum var. sekiz tanesi tescillenmiş. Önceki yıllarda birkaç yıl içerisinde benim adıma tescillendi ve tüm hakları benim üzerime alınmış sekiz tane tescilli projem var.
you to bring the phones and use them here at the break.
Yatak projemiz aslında yoğun bakım hastalarına ve yatalak hastalara yönelik geliştirdiğimiz bir proje. Biliyoruz ki yoğun bakım hastaları, yatalak hastalar uzun süre yatakta yatmaya mahkum kalan hastalarda uzun süre aynı pozisyonda kaldıklarında açılmalar ve yara oluşumları gözlemleniyor. Biz de bunları engellemek için bir yatak tasarlayalım diye düşündük. Bu yatak projemiz içerisinde, içeriğinde üzerinde yatan hastayı belli zaman aralıklarında kendi etrafında dışarıdan hiçbir insan müdahalesi olmadan otomatik bir şekilde döndürülmesini, hareket ettirilmesini, pozisyon değiştirmesini sağlayan bir e, projeydi. İşçilerin yüksekten düşmesi gibi kazaları minimalize etmeyi. Bir başka projemiz ise e, pencere ve cam sistemleriyle ilgiliydi. Biz aslında e, bu pandemi sürecinde de çok fazla evde kaldığımız için daha çok gözlemleme fırsatı bulduk bunları. Dışarıdaki güneş belli bir seviyenin üzerine çıktığında evlerdeki eşyalara e, solmasına, sararmasına, kararmasına e, sebep oluyordu. Biz de bunları engellemek için tabii perde sistemleri var günümüzde ama perdeleri de ortadan kaldırmak için bir cam projesi, perdeli cam projesi geliştirdik. Bu proje sayesinde cam sisteminin, perdeli camın pimapenin arasına, çift cam arasına yerleştirdiğimiz P D L C teknolojisi sayesinde Belli saat aralıklarında güneş ışığının belli bir değerden fazla olduğu zamanlarda otomatik olarak camın perde, perde moduna geçmesini veya saydamlaşarak cam moduna geçmesini sağladık. Özellikle yatak projesi için Amerika'nın dünyanın en büyük yatak, hastane yatağı üretim şirketi olan Stryker'la bir görüşmemiz oldu. Ee, bu kapsamda da Stryker bize prototip üretmemizi istedi. Bizden prototip üretmemizi istedi. Biz, ama biz de bu prototipi üretmek için bazı desteklere, yatırıma ihtiyacımız olduğunu kendilerine bildirdik. Tabii süreç içerisinde gelen yatırımlarla, gelen desteklerle birlikte bu iki projem ve daha bir sürü sekiz tane tescillenmiş projem için gelen yatırımlarla birlikte prototipleri üretip ondan sonra şirketlerle görüşmeyi ve bunları dünya çapında, Türkiye çapında e, kullanılan bir ürün haline getirmeyi planlıyoruz. Bu hava yastıkları işte işçilerin kenarını bir zırh gibi sarıyor. Bir mühendislik hayalim vardı. İnşallah elektrik elektronik mühendisliği olarak bunu e, düşünüyordum. İnşallah on ikinci sınıfın sonunda da gireceğimiz Y K S sınavıyla birlikte Bilkent, İTÜ, ODTÜ gibi üniversitelerde elektro, elektrik elektronik mühendisliği bölümünde okumak istiyorum.
First, but we're not allowed to bring them all here to the classroom. So this is a
Ee, üniversiteden sonra da tabii ki hayalim, ben iki yıl önce TUSAŞ'a bir etkinlik kapsamında dört, okuldan giden dört kişiyle birlikte bir TUSAŞ gezimiz oldu. Bu TUSAŞ gezisinde çok fazla TUSAŞ'tan etkilendim. Yaptıkları projelerden, yerleşkesinden, her şeyden çok fazla etkilendim. Ve bu da beni üniversiteden sonra neden TUSAŞ'ı seçmem gerektiği konusunda, neden TUSAŞ'ta çalışmam gerektiği konusunda çok bir, çok teşvik edici bir gezi oldu benim için. Ondan beri de, o geziden beri de TUSAŞ'ta çalışmak hayalim. İnşallah üniversite sürecinden sonra da iyi bir üniversite kazandıktan sonra TUSAŞ'a girip orada Milli Muharip Uçağımız, Kaan'ımız, Anka üçümüz, Ankalarımız, SİHA'larımız, Aksungurlarımız gibi projelerde mühendis olarak görev almak istiyorum.
just wait. Ah, you are here? So.